Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu evi göster. Bu evi dört, üçüncü bölümünü çekiyoruz. Hadi gel o zaman gidelim. Evet. Burası yine kapanmış. Açıyoruz. Bu sefer bu kapıyı açmaya çalışacağız. Daha bu düşebilir ha. Şimdi şuraları hiç kontrol etmedik. Evet. Oo. Bir kapı da var. Tamam, buradan ta ileriye gitmiş. Yukarıdan ne sesleri geldi? Ne oluyor lan?
Arkadaşlar, yukarıyı da kontrol etme sırası artık geldi.
Evet, şimdi şuradan tutunalım. Böyle çıkıyor. Aha! Burada bir şeyler var. Burada bir kapı var. Açılabilir bir kapı var burada. Evet, çıktım. Alayım ben.
Beni göster.
Evet. Oh. Evet. Çıktım. Burası çok tehlikeliye benziyor arkadaşlar. Şurada ilk önce burası açılır değil mi? Şura. Aha, tuvalet bura. İçindekini ya oradaki Pepsi şişesini ne zannettim biliyor musun? Piton zannettim. Gri piton zannettim. Ee, kapı açılır mı ki ya? Ha, kilitli mi? Yok. Açılır da neden açılmıyor şimdi?
Tamam buraya. Oo bak. Aa bak burası açılır. Yemin billah açılır bura. Evet açıyoruz. Açıyoruz. Al. Aha, açtık. Evet girelim içeri. Orada bir kapı var açık. Evet arkadaşlar bu üçüncü bölüm çok riskli değil mi? Flash açabilir misin? Var mı bize? Bir şey. Açılıyor mu? Kilitli. Ben şimdi buraya bakalım ilk önce. O yarasa. Bir dakika, lamba var mı lamba? Açılıyor mu? Çarpılmam değil mi lan?
Arkadaşlar.
Oha! Sen yakınlaştırınca anladım. Burayı açmayı dene bir.
Yok, açılmıyor.
Aa, kapı açılıyor. Kapı açıldı. Rüzgar da gelmiyor buraya. Kapı açıldı.
Evet arkadaşlar.
Yarasa da açamaz zaten. Dakika. Ben çarpılma riskine göre şuradan bir odun alayım. Lambayı açmayı deneyeceğim.
Tuvalet var arkadaşlar burada.
Lambalar çalışmıyor. Lambalar çalışmıyor. Bak buradan da giriş var.
Evet arkadaşlar.
Ya burada bir pencere.
Çok değişik. Çok değişik.
Şurayı, şurayı açmayı deniyorum. Bak.
Bismillah.
Açıyorum, açtım. Aha da bismillah. Orada süsteki ne? O süsler ne? Çekilin.
Ah, yarasa. Yarasayı uyandırdık.
Arkadaşlar sakın ama sakın yere sarılır bulaşın, sizi zehirlerler. Kapıyı açtım içeride.
Kapıyı kapatsana yarasanın.
Tamam. Bağlayacağım. Kapıyı kilitleyeceğim.
Tamam. Hadi hızlı.
La, koptu la.
Çok eski ev.
Evet.
Ev çok eski.
Yani anahtarla kilitlenme şeyi bile yok.
Tut öyle kapıyı. Kapıyı tut.
Tahtalarla kapanmış tutuyorum.
Kapıyı tut.
İçeride nedense süs var arkadaşlar. Oo yukarı katı var. Çatı katı.
Çatı katı var.
Şalter de var ha.
Şunu tuttum.
Evet.
Evet arkadaşlar, bence bu bölümlük bu kadar olsun. Çünkü çok korktum şimdiden. Dördüncü bölümü hemen gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.